İki güzel insanın nikahlarını ilan etmek üzere Bursa Osmangazi Belediye Başkanımız Sayın Erkan Aydın'ı alkışlarımızla nikah kürsüsüne davet ediyoruz.
Güzel gelinimiz Mehveş'le yakışıklı damadımız Ömer Faruk'un nikah merasimine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi onlar çok heyecanlı. İnşallah bu nikah merasiminden sonra Allah çıktıkları bu yolda huzurla, mutlulukla, birlik, beraberlik içerisinde bir ömür nasip etsin. Ama bu da bizim için ilk nikah töreni. Biz de heyecanlıyız onlar kadar. O yüzden İsmail kardeşimiz aradı. Dedi gelir misin nikah törenine? Tabii ki dedik. Ve biz de burayla Bismillah deyip ilk nikah törenimizi de nikah kıyma işinde yapacağız inşallah. O yüzden hadi Bismillah diyelim, başlayalım. Birbirinizle evlenmek istediğinizi bizlere beyan ettiniz. Beyanınıza ve nüfus kayıt örneğinize göre de evlenmenize bir engel yoktur. Şimdi de bir kez de şahitler ve bizlerin huzurunda söz ile söylemenizi isteyeceğiz. Hiçbir baskı ve etki altında kalmadan kendi rızanız ile Ömer Faruk'u eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Hiçbir baskı ve etki kal- altında kalmadan kendi rızanız ile Mehveş, Mehveş Hanım'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Bir ömür boyu evet.
Evet. Damat Bey burada alkışı hak etti. Ben de sizleri Medeni Kanun bana verdiği yetki ve Bursa Osmangazi Belediye Başkanı olarak sizleri eş ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Büyük bir alkış alalım.
Sefalar getirdin, mutluluk bizim olsun. Sefalar, sefalar getirdin, mutluluk bizim olsun.
Mutluluğun sırrı çok basit. Her zaman son sözü sen söyleyeceksin. Peki hanım diyeceksin. Bu kadar basit. Hiç kafanı yormayacaksın. Bu şekilde de bir ömür boyu mutlu olacaksın. Anlaştık mı? Tamam. Gelin hanım, biraz önce gördük. Damadın ayağına bastınız. Güzel. Sen de damadın ayağına bas, damarına basma. Bunu yaparsan Hiç sıkıntı yaşamadan bir ömür boyu inşallah güzel güzel çocuklarla, anne babalarınıza torun sevgisiyle bir hayat Allah nasip etsin. Mutluluk içerisinde diyorum. Şimdi tabii burada bir aile cüzdanımız var. Bizim geleneklerimizde yuvayı dişi kuş kurar derler. Bu aile cüzdanını da ben gelin hanıma vereyim ama birlikte saklayın. Birlikte yuvayı kurun ve birlikte mesut bahtiyar olun diyorum. Şöyle verelim. Hayırlı uğurlu olsun tekrar. kırk yıl hatırı olsun diye de bu şekilde bunu da takdim edelim.